Önümüzdeki hafta toplantıya gelecek misin Nihal?
Tabii. Konuşmamı yazmaya başladım bile.
Nihal Bihter'i koltuğunda ne derse hiç şaşmayın.
Öyle bir telaşla geldi ki ben de ne olduğunu anlayamadım.
Sıkı oynuyorsun genç.
CD'yi açmadan çıkarıp verdim.
Boynuz kulağa geçermiş derler.
Anladım.
O gün evden ayrılmış olması da çok tuhaf.
Aha yapma halacığım.
O CD'de gerçekten raporları mı vardı? Öyleyse niye holdinge yollanmış bilemiyorum.
Ya.
Karambolde ben de didikleyemedim. Aldı gitti.
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır bakalım.
Hayır, hayır.
Bak sen, Kolunun altı sökülmüş ya bunun.
Hayır hayır. Hayır ya hayır hayır hayır. Hayır ya. Ya hayır.
Küçükler azmaya başladı.
Hadi gel atların yanına gidelim.
Sen git, geliyorum.
Tamam.
Sormayın. Kıyafetimin siparişini vermek istedim. Şimdiden perişan durumdalar. Herkes yığılmış vaziyette.
Ben yurt dışından sipariş edeceğim galiba.
Bir gemide çalışmaya başlamış. Hangisi olduğunu da söylememiş.
Sen ne giyeceksin halacığım?
İsterseniz ben de araştırırım.
Daha karar vermedim.
Yok artık. Bunun üzerine gitmek istemiyorum çünkü sinirleniyorum.
Bir tane daha.
Ben biraz hava alayım.
Ay çok yedim. Bir iki adım atayım. Gece uyuyamayacağım yoksa.
Belki balodan önce bir hafta sonu Milano'ya gideriz. Ne güzel olur.
Ben çok yoğunum, bilemiyorum.
Canım, ne zaman istersen kalkabiliriz.
Tamam.
Ben bir Adnan'a bakayım.
Biraz yalnız kalsınlar Behlül'le.
Nihat'ın elini sıktığın için teşekkür ederim.
Sen istedin diye yaptım.
Biliyorum.
Ben Bülent'in yanına gideyim. Atlara bakacaktık.
Behlül.
Uzun bir zaman önce bana söyleyeceğin bir şey var mı diye sormuştum.
Evet.
Ama sen bana söyleyeceğin bir şeyi dolaylı olarak söylemişsin. Duyduklarım doğru mu Behlül?
Doğru.
Öyle mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.